Matematik her yerdedir. Herhangi bir şeyin matematik yardımı olmaksızın inşa edildiğini düşünmek neredeyse imkansızdır. Binalar, ulaşım, teknoloji, tıp, hatta giyecek ve gıdalar bile tamamen sayılar, ölçümler ve toplamlara dayanmaktadır. Çevremizdeki her şeyde bulunan tek bir sayı vardır, pi. Sıfır değil, bu pi. Pi sayısı bir dairenin çevresinin çapına bölümüyle elde edilen bir sayıdır. Daire ne kadar büyük ya da küçük olursa olsun oranı her zaman pi'dir. Atalarımız dört bin sene önce matematiği kullanarak pi sayısının üç civarı olduğunu keşfetmişlerdir. Daha sonraları Arşimet poligonları kullanarak sonraki kısım olan on dördüncü kısmını bulmuştur. Günümüzde sadece pi sayısının üç nokta on dört ile başladığını değil, ayrıca sonsuza uzadığını da biliyoruz. Bilgisayarlar sayesinde şu ana kadar ilk on üç trilyon numarayı keşfetmeyi başardık. Günümüzde sadece telefonlarımızla binlerce numarayı hesaplayabiliyoruz. Neyse ki milyonlarca sayıyı hatırlamamıza gerek kalmadan pi sayısını sadece üç virgül on dört olarak alabiliyoruz. Çünkü pi sayısının olayı yuvarlaklardır. Onu her gün, her yerde, her şekilde kemerde görebilirsiniz. Gözlerinizde kullandığınız parada, gökkuşağındaki, sudaki titreşimde ya da nehirlerde. Gökyüzünde de pi mevcuttur. Astronomide uçtuğumuzda zamanlar kullanırız. Pi sayısını bir yerden bir yere gitmek için çok fazla şekilde kullanırız. Bizi yönlendiren uydu sistemlerinde, hız ölçerlerle hızı ölçebilmek için ve arabanızda hatta bisikletinize uygun boyuttaki lastiği belirlemek için. Pi sayısını pasta yerken hangi dilimin daha büyük olduğunu anlamak için bile kullanabiliriz. Şu anda bunu izlerken bile aslında pi sayısı mevcut. Evinizdeki video sinyallerini iyileştirmek için kullanılmakta ve ışık, ses, elektronik ve bilgisayarların dalga boylarını ölçmek için kullanıldığından pi sayısı şu anda bile ekranınızda. Pi sayısındaki bütün sayıları hatırlamamız gerekmediği gibi bazı insanlar bunu sadece eğlencesine yapıyor. iki bin on beşte Hindistan'da Rajveer Mina gözleri bağlı on saat boyunca oturarak yetmiş bin hanesini ezbere söyledi. Yani ister gökyüzünde, ister gözlerinizde, isterse pastanızda olsun pi sayısı matematiğin daima günlük hayatımızın bir parçası olarak çevremizde olduğunu kanıtlamaktadır.